Evet arkadaşlar. Şimdi bir videoda çektiğimiz gibi ikinci videoya geldik. Kafedeyiz.
Tamam anne.
Evet arkadaşlar böyle. Şimdi kasıldığımız yere gidelim. Hemencik. Kasıldığımız yere gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Şöyle gidelim. Şöyle uçarak gidelim. Ne oluyor arkadaşlar? Daha yeni gördünüz mü şuradaki? Neyse şöyle inelim. Şöyle yükseltici görevimizi alalım. Kasınalım. Şöyle öldürelim korsanları. Hoppa. Hoppa. O o o. Şöyle bir, biri gitti. İkincisini de öldürelim. Ne yapar? Evet. Oyun donmuş olabilir. Şöyle. Ne oldu arkadaşlar, daha yeni. Neyse açalım şöyle şeyimizi. Öldürelim tekrardan. Ölebiliriz bazen ara sıra. Evet öldü. Şimdi de şunu öldürelim. Şöyle öldürelim. Onu da şöyle o o o o. Öldürdük şimdi. Üç oldu. Böyle kasılıyoruz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın ve like atmayı. Emeğim için yapıyorum arkadaşlar. Ne olur abone ve like atın. O o o. Nerede lan? Hmm. E, hop hop. Bunu da öldürdük. Tamam. Şöyle gidelim. Hop. Hop. O o ne oluyor? O oldu. Arasına donabiliyor arkadaşlar. Hop hop hop. Şimdi bir öldürelim. Hop, öldürdük. Beş kişi öldürdük şimdi arkadaşlar. Bunu da O, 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 o. Kaç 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 kaç. Oo, tamam. Oo, o. Öldü. Tamamdır. Son iki kişi öldürmemiz lazım. Şöyle yapalım. Hop. Oh. Kaç kaç kaç. Tamam, öldü. Şöyle son bir kişi öldürmemiz lazım. O o. Hop. Oh. Kaç. Kaç kaç. O. Öldü. Şöyle istatistiklerden göre şeyimizi yapalım. Biraz meyvesini. Yanlışlıkla kullanmasın. Gidelim görev kasmaya. Hatta şey kafeye gidelim arkadaşlar. Koşarak gidiyoruz böyle. Şöyle şuradan. Nerede? Değil. Geldik arkadaşlar şura. Bura. Şimdi ne yapalım? Şuna takas yapalım. Yazalım şöyle arkadaşlar, gel diye. Gel. Tamam. Kimse de gelmiyor arkadaşlar. Gelmiyor, gelmiyorlar. Neyse. Şöyle bir bakalım. P V P atıyorlardır. Şöyle bir bakalım. Oh. Kim yaptı lan onu? Yuh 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 yuh. Kaç kaç. Çiftliği.
Yuh. Neyse biz kazanalım arkadaşlar. Sadece Blox Fruit videolar gelmeyecek arkadaşlar. Daha net videolar gelecek. Bakalım. Şöyle inelim, gidelim. Gidelim. Evet, yükseltici görevimizi alalım. Şöyle kazanalım. Evet, şimdi geldi kesin. Oba, tamam. O bana vurdu, şimdi de ben de. Oba. Ne oluyor? Arkadaşlar sıfırlayalım. Çünkü ne oluyor? Ha, oldu. Şöyle gidelim. Sonra gidelim şöyle. Hop, öldü. Ne oluyor? Arkadaşlar ne oluyor? Donup duruyor. Hı, tamam. Şöyle oldu. Ha, oldu. Hı. Hı. Oba. doksan yedi tamam. Şöyle vuralım. Tamam. Oho, olmadı. O ya çok yaklaşmıştı. Neyse şöyle. Burada duralım. O. Nereye gitti lan bu? Şurada. O. O. Hoppa.
Aa. Aa. Öldürelim şöyle baştan arkadaşlar. Şimdi atalım öldü. Tamam. Hopa. Ne hopa. O o o. Bak az kalsın sıyırdı. Evet, altı kişi öldürdük arkadaşlar. Şöyle nereye gidiyorduk şuraya. O. Hoppa. Ya bak adam geldi zorlayacak. Hoppa. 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 Öldü. Güzel. Zorlama. Buradan bir ateş edelim. Tamam. Nerede lan? Oha. Dibindeymiş. Hoppa. O, o, gelsin buraya. Hoppa. Nereye uçtu Allah'ım ya. Şöyle yedi yüz on beş level olduk. Şöyle. Ne oluyor lan? Portal kullanıyor adam neredeyse. Neyse. Ne yapmaya çalışıyor? Ne kullanıyor lan? Ne Allah. Ne oluyor? Bunlar hangi meyveyi kullanıyorsa? Yok artık. Şöyle yükseltici görevlerimizi alalım arkadaşlar. Şöyle gidelim. Böyle. Şöyle teker teker hepsini toplayalım. Hoppa. Çizimle de bir vurdum. İki kişi öldü. Şunu bir daha yeni şey. He. Uzaklaşınca böyle oluyor. O o o o o. Şöyle.
Öldü, tamam. Sorun yok, devam. Şöyle öldürelim. O da gelsin. Şöyle, evet. Şimdi de gelin arkadaşlar. O o o. Dur be dur. Ne oluyor lan? Tamam. Hop. Hoppa, tamam. Öleceğim, öleceğim. Ee, onun şeyi bitti. Ben öldürdüm. Tamamdır. Öldü. Canımız çok az arkadaşlar. Şu anlık. Şöyle itemsimizden şeyimizi değiştirelim. Demir mağara alalım. Ha, tamam. Güzel oldu şimdi. Oh, oh, oh. Oh. Neyse şu. O o o o. Kaç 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 kaç. Oha lan. Ya. Öldük ya ta. Şöyle gidelim arkadaşlar, evet. Şöyle. Hangisini öldürüyorduk lan biz? Bunu öldürmüyorduk. Bunu da öldürmüyorduk. Öldürdüğümüzü gördük. Bunu da öldürmüyorduk. Her şeyi öldürüyorduk. Bak gördüm. Yok. Ay, heyecan almış ya. Tamam. O. O. Ne yaptı lan? O. Oho, öldü yedi. Son bir kişi öldürmemiz lazım. Onda da şunu öldürelim. O. O. Hmm.
Öldü. Şimdi arkadaşlar kafeye gidelim. Şöyle gidelim kafeye. Şöyle gidelim. Uçarak gidelim, daha hızlı oluruz. Hızlı olamayız da böyle daha hızlı oluruz. Merak edenler şunu göstereyim arkadaşlar. Şöyle böyle bahçe var. Bahçeyi dolaş, dolaşalım. Şöyle böyle şeyler var. Hani bir şey yok ayrıca. Tamam. Burada da yatak var. Burada da sandık var. En özel sandıklardan bu. Burada da bir adam var. Konuşalım bakalım. Konuş. Seni öldürmeden önce buradan git. Acaba beni kim öldürmeden buradan gidecek? Burası nereye? Yok. Açılmıyor lan. Burada bir varmış gibi lan. Aynen. Üst kata bakalım. Üst katta da biri yok da. Şu borulara da bakalım. Açık olabilir. Bazıları şu da açık değil de. Ne oluyor ben de anlamadım şimdi. Neyse. Gidelim. Meyve açacağız arkadaşlar ama paramız yetiyor mu? Acaba yetiyor mu yetmiyor mu bakalım. Yetiyorsa açalım. Ama kesin kötü bir şey çıkacak da. Neyse açalım yine de arkadaşlar. Kafe nerede la? Sandığı alalım. Bu taraftadır herhalde. Hmm, burada. Oradan geçelim.
Ne oluyor? Gittik. Aldım. Onda biri var. Öldürmeden biz hemen gidelim. Hemen şeye gidelim. Tamamdır, kafe. Hemen meyve açalım. Tamam. yüz otuz, yüz otuz iki. iki K'dan ne olur ki ya? Neyse. Ya iki K'dan bir para bulacağız illa ki. Hiçbir para yok mu? Ha, şurada para vardı. Bunu almış olamazlar. Bunu almış olamazlar. Herhalde aldılar ama yine... Oo, evet. iki K para verdi, güzel. Şöyle çıkalım. Çıkalım. Çıktık. Hemen şöyle yapalım. Artık otuz üç K'mız var. otuz iki bile değil. Şöyle. Ne yazıyordu lan orada? Neyse. Tamam. Satın al. Hadi. Bekliyoruz. Ve acaba ne çıktı? Bakalım. <gasps> Çok iyi bir şey çıktı. Güzel arkadaşlar. Hemen iyi store'umuza atalım yani. Store'a attık. Ne kadar güzel bir şey çıktı. Neyse arkadaşlar, şöyle kafenin içine girelim. Bu ne şans arkadaşlar. Kaç meyvemiz oldu? iki, dört, beş. Güzel. Ya şimdi takas yapılacak bir şey yok. Neyse şöyle bir gezelim. Sandıkları toplayalım etraftaki. Şimdi takip edelim. Nereye gidiyormuş? Nereye gitti lan? Evet arkadaşlar, şöyle gidelim. O sekiz yüz leveller. Bulaşmayalım, direkt yeriz. Bak. Oyun dondu. Hı.
O taksi yapılacak biri sonunda. Sonunda. Ya. Onda var. Onda her şey var lan. Oha, her şey var arkadaşlar. Takas edemiyorum. Şuna bakın. Her şey var ki sende. Evet. Eymen aranıyor. Ne alaka? Aynısı lan. Gel takas yapak. Hmm. İnşallah onda şey yaparım. Ya portal veriyor adam. Portal veriyor ya. Bizde de onların, bizde olan her şey onda da var. Almıyor ki ya. Hiçbir. Artık olmuyor ya. Hiçbir şey. Hı. Ne yazacak gibi. Yaptın sen? Hobo. Hobo, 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 hobo. E satılıyor ki bakkalda arkadaşlar. Zaten alamam, param mı bak. O güzel kum. O ya. Şöyle gidelim. Evet. Hı. Niye inek diyor lan bu? Bir bakalım. P F T. Efendim. Gizli gizli yapıyoruz. Şey yapalım. Dükkandan şey yap. Aura. Yeşil kırmızı. Dur bir, bizde neler var? Lan çıkabilirsin. Nereden çıkılıyor? Seç. Çıkmıyorum da. Heh. Kapat. Bizde itemsizde şey. Orange, yellow, grey, pink, red. Kırmızı var lan. Tabii ki yavru. Kırmızı bunlarda var mı? Var. Yok. üç yüz elli veriyor. Şu kaç veriyor? Craft Grey var bizde. <laughs> Orange de var bizde. Sarı güneş yok. Bu da yok. Bu da yok. Bu da bu da. Ya yok hiçbiri ya. Neyse.
Lan ne yapıyor lan bu? Tort konuş merhaba. Şu an meşgulüm. Bu ne? Aranıyor. Neden? beş bin puan arttırım verildi. Evet tamam. Sıfır savunma ve sıfır hasar var. Bakalım da.
Hemen on beş dakikamız kaldı.
Evet. Şöyle gidelim. Şöyle arkadaşlar. Kafeye doğru gidelim. Şöyle geldik kafeye. Şöyle. Videomuzu bitiriyoruz arkadaşlar burada. Ve güle güle bay bay.